Merhaba. Güneşli harika bir sabah. Güzelce uyudum, dinlendim. Serçeler şarkı söylüyor. Huzur dolu bir gün.
Lay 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 lay.
Aa, ne oluyor?
Oley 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 oley. Lay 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 lay.
Ay bu ne ayol?
Haydi gol gol gol. Haydi gol gol gol.
Aa, ne oluyor Yetiş?
Dedi Zeliş, ne yapıyorsun ya? Çekimden sonra maça gideceğim ya.
Evet, çekimden sonra. Şimdi maçta değilsin yani. Niye bağırıyorsun?
Ya ama çok heyecanlıyım. Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Ah, Yetiş.
Ne? Ay pardon. Lay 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 lay.
Aa, Yetiş!
Ay, kendimi tutamıyorum ya, affedersin ya.
Of!
Heyecanlandım.
Kulağımın zarı patladı.
Lo siento, lo siento. Tamam, heyecanlandım.
Ay. Ay.
Tamam, sen devam et.
Neyse. Umarım kazanır tavşanın takımı.
Evet. Çok çalıştılar Zeliş, hak ettiler bence.
Ama sincaplar da bayağı zorlu takım ha.
Olsun, ben yanındayım tavşanların. Haydi gol gol gol.
Tamam.
<clears throat> Pardon.
Ay, minik tavşanın başına gelenleri anlatalım da hemen maça git, geç kalma maça.
Si ya yes.
Hepinize merhaba. Sizleri şahane ikili dedektif Tavuk Zeliş ve yardımcısı Tilki Yetiş'in dünyasına davet ediyorum.
Selam, hello, bonjour, hola, ciao, ni hao, privet.
<clears throat> Ay bakın bize, tüm dertlere deva, düdüklüde kıymalı bamya, suçlular, gizli saklı iş yapanlar,
Hen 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 hen. Zeliş, ben şimdi gizli saklı iş yapıyorum bak sen.
kaybolanlar,
Aa, nerede? Neredeyim ben?
yok olan eşyalar.
Futbol topum yok. No.
Birkaç hafta önce
Zeliş'le buluştuk.
Hayali Abi'yi izliyoruz.
Ay evet ya, uf, o kadar eğlenceli ki.
Ay evet.
<laughs> Hayal ede ede uzaya bile gittik değil mi Zeliş?
Tamam Yetiş, ayrıntıya girme.
Sonra ne hareketler yaptık. Aa, bak başımızı çevirdik bir bu yana, sonra bir bu yana, sonra bir bu yana, bir bu yana, bir bu yana, bir bu yana.
Aa, tamam dedim ya. Ay Yetiş.
Hı, evet.
Ay.
Kollarımızı da hop hop yukarı doğru kaldırdık ama böyle hop yukarı, hop yukarı, hop yukarı.
Ay. Ay şimdi bayılacağım. Konumuza dönelim. Konsantrasyon.
Ay özür dilerim. Hayali abi izliyorduk.
Arkadaşımız Tavşan Pamuk Hanım ağlaya ağlaya yanımıza gelmesin mi?
Nasıl ağlıyor?
Çok kıymetli.
Müthiş değerli.
Güzel mi güzel.
Canım vazom.
Çalınmış dedi.
Aa!
Kim yapar ki böyle bir şey?
Bilmiyorum dedi Pamuk Hanım.
Öğlen evi düzenlerken her zamanki yerindeydi vazo.
Akşam papatyalar toplaya toplaya şu güp güzel papatyaları
Eve dönerken vazoya koyuvereyim dedim.
Aa!
Aa, demiş Pamuk Hanım. Vazom nerede?
Vazo yok.
Oraya bakmış yok.
Şuraya bakmış yok.
Evdeki kimse nerede olduğunu bilmiyor diye düşünüp koşup size geldim.
Çalınmış olmasın dedi Pamuk Hanım.
Tam bizlik bir mesele.
Leziz mi leziz bir araştırma.
Sıvadık kolları.
Sıvadık kolları ve önce
Soruşturma.
tek tek çevredeki hayvanları.
Sorguya çektik.
Göldeki ördekler.
O saatlerde yüzme yarışı yapıyormuş.
Çok zorlu geçmiş.
Ne?
Yarış. Az daha sarı lalek pırpır kaybediyormuş biliyor musun?
Ay pişt.
Neyse konumuza dönelim.
Ha, evet lütfen.
Olayın gerçekleştiği saatlerde hindi, köpek ve kedi benimle hip hop dersindeydi. Ey Zeliş, öyle eğlenceli ki hip hop dersi.
Sakın yetişin.
Wow.
Soruşturma.
Ay pardon ya, üf, yine kaptırdım ben, pardon.
Ay. Neyse, inek zaten benimle çay partisindeydi. Çoğu hayvan da oradaydı. Onlar çalmış olamaz.
Soruşturmadan bir şey elde edemedik.
O zaman ikinci önemli şey...
Olay yeri incelemesi.
Pamuk Hanım'ın yuvasına gittik.
Elimde bir büyüteç.
Bende not defteri.
Parmak izleri var mı bakıyorum bir.
Peki ya ayak izleri?
Nasıl bir koku var?
Çok uzağa gitmiş olamaz.
Kim?
Ay ne bileyim ayol, öyle şeyler diyorlar ya filmlerde.
<laughs> Evet diyorlar.
<laughs>
Haklısın patron.
Ne?
Bir şey demedim. Yok yok bir şey yok. Bir şey demedim ya.
Sanki patron demişsin gibi geldi de.
Yok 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 demedim. Ay.
Hı.
Aa!
Aa, ne oldu?
Aa! Aa, bir de ne görelim?
Aa, evet. Bir de ne görelim?
Bir koltuğun ta arkalarında.
Derinlerinde parlak bir şey.
O da ne?
Yetiş uzandı.
Tuttum çıkardım onu oradan.
Aa, aa, vazonun kırık parçası.
Olamaz.
Ay, vazom kırılmış mı? Ay!
Deyip hop denek bayılıverdi Pamuk Hanım.
Bunu gören kocası ve çocukları minik tavşan su getirdi.
Ayılttık Pamuk Hanım'ı.
Bu sırada bizim minik tavşan kayboldu ortalıktan ama
Üzüldü herhalde. Vazoyu aramaya çıktı diye düşündük.
ertesi gün
Aradık taradık her yere bakındık. Belki başka parçalarını da buluruz vazonun dedik.
tamir ederiz en azından diye düşündük.
Derken
Banyo dolaplarının birinde
bu kez bir futbol topu bulduk.
banyoda top.
Enteresan.
Pamuk Hanım, aa bizim evde top oynamak yasak demez mi?
Anlamadık önce.
Oğlum tavşan bazen kendini çok kaptırıyor.
Evin içinde oradan buraya hop şut çekip duruyor. Püf, püf.
O yüzden yasakladık evde oynamayı dedi Pamuk Hanım.
Aha.
Suçlunun kokusunu alıyoruz sanki.
Bu sırada birden...
Pamuk Hanım çığlık atmaya başladı.
Aa!
Aa, oğlum yok, oğlum yok diye. Dün gece uyumamış evde.
Canım oğlumu da mı kaçırdılar yoksa vazoyla birlikte?
Ay aldı bizi bir telaş.
Keskin burnumla düştüm yola ben.
Yetiş koklaya koklaya bulur dedik minik tavşanı.
Zeliş evde, o araştırmaya devam ediyor.
Ben de minik tavşanın odasına girdim.
Koklaya koklaya ben ormana kadar gittim.
Bir çekmecede yarım bırakılmış bir mektup buldum.
Çalıların arasında kalp çarpıntısı duyar gibi oldum.
Mektubu minik tavşan annesine yazmış.
Bir baktım canım tavşan elinde kırık vazo korkuyla duruyordu. Ay.
Başladım okumaya.
Başladı ağlayarak anlatmaya.
Meğer minik tavşan
Maçım var haftaya diye.
o kadar heyecanlanmış ki
Yasak olduğunu bile bile.
top oynamaya başlamış evde.
Şangır şungur ses gelince
Bakmış güzel vazo yerde.
kırık parçayı bulamamış bir türlü hem de.
Annesini de çok üzgün görünce
Anlatamamış olanları annesine.
ay üzgün kaçmış evden böyle.
Ay.
Ay.
Güzelce sarıldım ben tavşana. Hop.
Ben de Pamuk Hanım'a üzüldü yavrusunun evde olmayışına.
Hemencecik döndük eve tavşanla birlikte.
Sarıldılar ana oğul birbirlerine.
Güzelce özür diledi tavşan annesinden.
Annesi de senden değerli mi tamir ederiz merak etme dedi bir de.
Vay be.
Sonunda geldik hikayenin sonuna böylece.
Yes. Evet Zeliş, ben yola çıkıyorum o zaman. Geç kalmayayım, tamam mı?
Tamam tamam, ne bu acele?
Ha, gitmem lazım. Haydi tavşan, haydi haydi haydi.
Ay yetiş.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Tavşan spor.
Ay hadi hadi tamam tamam tam zamanı, git kamerayı kapat.
Evet, tam zamanı. Tavşan spor.
Ay.
Zeliş oley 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 Zeliş oley oley Zeliş oley oley Zeliş.
<laughs> Ay hadi hadi yürü. Git ötede tezahürat yap.
La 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 la.
Ay. <laughs>
Zeliş.
Ay Allah'ım kapat kapat kamerayı. <laughs> Ay oley oley Zeliş diyor bir de. Ay manyak bu çocuk. <laughs>